Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Aydın Yayınları'nın hazırlamış olduğu A Y T testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, daha önce sosyal bir testini çözmüştüm. Şimdi sosyal iki testini çözeceğim arkadaşlar. Hemen soru çözümüne başlayalım. Evet arkadaşlar, soru çözümüne başlıyoruz. İlk etapta biliyorsunuz on iki ile on dördü yan yana, onları beraber çözeriz. Şimdi on ikinci sorudan başlayalım. Sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharıyla birleşerek asit dönüşmesi ve bu asidin yağmur veya kar olarak yeryüzüne düşmesi sonucunda asit yağışları oluşur. Aşağıdakiler hangisi asit yağışlarının neden olduğu çevre sorunları arasında yer almaz? Tarihi eserler üzerinde tahribata yer alır. Evet arkadaşlar, doğru. Mesela atıyorum Adıyaman'daki bu tarihi eserler asit yağmurları yağdığı zaman bunları tahribata uğratır arkadaşlar. Toprağın asit seviyesini arttırdığından verimi düşer, düşmesini sağlar. Doğru. Radyoaktif atıklara bağlı tür kayıplarında artış göstermesine sebep olur. Hı, dursun bir. Başta pH olmak üzere suların kullanım değerlerini ve sulardaki canlı hayatını olumsuz etkiler. Doğru arkadaşlar. Çünkü asit e, miktarı, işte pH değeri biliyorsun, asit baz değeri. E, insanlarda kuatr, ülser, astım, astım gibi hastalıkların oluşmasına sebep olur demiş. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Ee, yanlış olan seçenek de C seçeneği. Radyoaktif atıklara, radyoaktif biliyorsunuz nükleere bağlıdır arkadaşlar. Şöyle yazalım. Nükleer reaksiyona bağlı olduğu için burada doğru cevap ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor. Evet, hemen yandaki on dörde geçelim. Yukarıda verilen tesislerin bu şehirde kurul, bu şehirlerde kurulmasının başlıca sebebi aşağıda hangisidir? Samsun'da bakır işletmeciliği. Samsun'da bakır var mı? Yok. Samsun'da ne var arkadaşlar? Liman var. Liman varsa ne vardır? Ulaşım vardır. İzmir'de petrol var mı? Yok. Ne var? Liman var. Liman varsa ne vardır? Ulaşım var. İskenderun'da demir çelik fabrikası. İskenderun'da demir var mı? Yok. İskenderun'da e, kömür var mı? Yok. İskenderun'da ne var? Liman var. Liman varsa nedir? Ulaşımdır. O zaman nedir? Ulaşım koşullarıdır arkadaşlar. Evet, geçelim on üçüncü soruyla on beşinci soruya arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruyu çözelim şuradan. Her kültür bölgesinin kendine özgü bir takım özellikleri vardır. Kültür bölgelerinin oluşturulmasından dil ve din ön plana çıkarken e, çıkan iki önemli kültür bölgesidir. Dünyada belli başlı sekiz büyük kültür bölgesi vardır. Demiş. Yukarıdaki haritada hangi kültür bölgeleri renklendirilerek gösterilmiştir? Ee, şimdi arkadaşlar şurayı görüyorsunuz mesela. Burası Batı kültürü. E, Batı kültürü nereye etkilemiştir? Kuzey Amerika'yı etkilemiştir ve Avustralya'da etkilemiştir. Bu alanda da Batı kültürüdür arkadaşlar burası. Burası ne kültürüdür? Latin Amerika kültürüdür ya da Latin kültürüdür diyebiliriz arkadaşlar. Ee, hangisi renklendirilmiş? Batı kültürü var.
Slav, Slav dediğimiz yer Rusya arkadaşlar. Yani burası Rusya bölgesi. Ee, Pasifik kültür bölgesi dediği şu alanlar, tamam mı? Bak şu alanlar Pasifik. Yani adalardan oluşuyor. Tamam, unutmayın. Yani bu alanlar Pasifik kültür bölgesi. Latin kültürü dedik. E, Pasifik yok zaten. Ya tamam, Latin Amerika kültürü arkadaşlar. Burada doğru cevap ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Tamam. Şimdi sağ tarafa on beşinci soruya gelelim. on beşinci diyor. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri belirlenmesinde pek çok dinamik e, rol oynar. Aşağıdaki haritada sermaye, teknoloji, pazar, nitelikli iş gücü bakımından birbirinden farklı iki ülke gösterilmiştir. Tamam. Haritada taralı olarak gösterilen ülkelerin gelişmişlik seviyelerin farklı olmasına aşağıdakilerin hangisi etkili olmamıştır? Şu ülkelere bir bakalım, bir taralı olan. Yani mesela şuradaki alan neresi zaten? Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. A B D'nin bulunduğu alandan bahsediyor. Ee, bu alanda burası nereye giriyor ya? Burası Güney Afrika tarafı. Ee, hafif Mozambik diyebiliriz. Bir de burada şey var böyle. Hmm, Güney Afrika'nın içinde Eswatini. Eswatini diye küçük bir yer var arkadaşlar. Yani burada geliş, yani ne Amerika'ya göre gelişmemiş özelliğe sahip olan ülke. Tamam, burada hangileri farklı olmasına aşağıda hangisi etkili olmamıştır? Enerji kullanımı olanları farklı arkadaşlar. Çünkü birisi bayağı bir gelişmiş, diğeri o kadar değil. Beslenme koşullarının yeterliliği evet farklıdır arkadaşlar. İhracata konu olan ürünlerin ekonomik değeri farklıdır. Ortalama yaşam süresi farklıdır. Ama aritmatik nüfus yoğunluğu, yani burada gelişmiş seviyelerin farklı olması bunda etkili değil. Çünkü aritmatik nüfus yoğunluğu demek ne demek? Bölge içerisinde yüz ölçümüne göre oranladığın zaman düşen nüfus demek arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne olur? C seçeneği oluyor. Şimdi gelelim on altıncı soruya geçelim. Evet, on altı ile on sekizde yan yana. Şimdi burada ne diyor? on altıyı yapıyorum. Sıcaklığın yalnızca iki ay sıfır santigrat derecenin üstüne çıktı. Toprağın kışın donup yazın ise çözüldü. Bu biyomda buzulların çözülmesiyle ortaya çıkan ot, liken, yosun ve yer yer çalılara rastlanır. Bu biyom kimdir arkadaşlar? Bu biyom tundradır. Tundra biyomu. Tundra biyomu da nerede olur? Kutup altında olur. Ee, ve aynı zamanda güney yarımkürede olmaz. Güney yarımkürede yoktur. Bakın güney yarımkürede işaret alan var mı? Yok. E şimdi şuraya baktığınız zaman şimdi size mesela beş numara değil, dört numara değil, iki numara da değil. Şimdi bak sizi burada tuzağa çeker. bir mi üç mü? Şimdi düşünebilirsin. Bakınız arkadaşlar, burada doğru cevabımız üçtür. Tamam mı? Yani doğru cevap burada üç. birin bulunduğu alanda kutup biyomu vardır. Tundra biyomu Grönland'da şu kıyılardadır arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu kıyıların olduğu alanda tundra biyomu vardır. E, şu noktanın gösterdiği alanda ise, şöyle noktayı gösterelim. Noktanın gösterdiği alanda ise kutup biyomu yer alır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir.
Yani kutup mu tundra mı olduğunu Grönland'ın iç kesiminden anlayacaksınız. Grönland'ın içini verdiyse kutuptur, dışını verdiyse tundradır. on sekize gelelim. Tarım ürünlerinin plastik, cam veya fiberglass'tan yapılmış, yapılmış, zemini üretime elverişli hale getirmiş özel mekanlarda yetiştirilmesine seracılık adı verilir demiş. Tamam. Haritada verilen yerlerin hangilerinin doğal koşullara bağlı olarak seracılık faaliyetleri daha elverişlidir? Yani doğal koşullara göre bağlı olarak elverişli demesi arkadaşlar ekonomik olması lazım. Tamam, ekonomik olması lazım. Yani sen gidip Kars'a yaparsan olmaz. Tamam mı? <laughs> Yani gider. Yani sen gidip Sivas dolaylarına işte bu bölgedeki işte e, Kırşehir, Çan, e, Kırşehir taraflarına yaparsan yine olmaz. Gider. Sen şimdi bunu Zonguldak'a kurarsan da olmaz. Nereye kuracaksın? Daha ekonomik olacağı için doğal koşullardan dolayı daha elverişli bir ve iki Akdeniz'e kuracaksın arkadaşım. O yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi gelelim diğer sorulara, inelim şöyle aşağıya doğru. Evet, on yedinci soru. Doğu Anadolu bölgesinin ekonomisi büyük ölçüde tarıma dayalıdır. Ancak bölgede tarım sektörünün verimliliği düşüktür. Tarıma dayalı fakat buradaki e, arkadaşlar tarım sektörünün verimliliği düşük. Bu durumun üzerinde etmenlerinden hangileri etkili olmaktadır? Elverişsiz iklim koşulları. Evet, etkilidir arkadaşlar. Doğrudur. Engebeli yer şekilleri. Yer şekilleri etkilidir arkadaşlar. Doğrudur. Kırsal kesimin pazar ekonomisi ile bütünleşememesi demiş. Yani şimdi burada siz hocam pazar ekonomisi nedir diye bir sorabilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar pazar ekonomisi şu. E, yani bir e, ürün, yani üretim, yani plana göre değil isteğe göre yapılması. Şöyle diyeyim. E, üretim e, plana göre değil, yani isteğe göre. Yani kafama göre yapıyorum ben. Yani deme işte isteğe göre e, yapılmasına biz e, pazar ekonomisi diyoruz arkadaşlar. Yani burada mal fiyatları az ya da çok, üretimi az ya da işte çok istenişe piyasaya göre işte belirlendiği e, ekonomi modeli diyebiliriz arkadaşlar. Bir plan dahilinde değil. Bu yüzden kırsal kesimin pazar ekonomisi bütünleşememesi de burada etkilidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olması gerekiyor. Şimdi sıradaki on dokuzuncu sorumuza gelelim. Yalnız kaliteli bir soruymuş arkadaşlar. Ee, zor bir soru üzerinde diyebilirim yani on yedinci soruya. Evet, on dokuza gelelim. Yukarıda herhangi bir özelliğinden bahsedilmeyen köyden küçük kırsal yerleşme tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar bizlere. Şimdi okuyalım. Geniş araziler üzerinde kurulmuş. Arazi sahipleri ve çalışanlar için evleri, evlerin bulunduğu etrafı çevrili yerleşmelerdir. Geniş arazi var. Arazi sahipleri ve çalışanlar var. Bu alan neresi? Çiftlik arkadaşlar. Var mı? Var. Birbirine uzak birden fazla mahallenin birleşmesiyle Oluşan yerlerdir. Ee, şimdi birbirinden fazla diğer mahallelerin birleşmesiyle e, oluşan yerler e, divan. Arkadaşlar divanlar, aynen divanlar içerisinde tanım. Bu alanlar içerisinde yapılıyor. Tamam, bu divan. Divan var mı? Bir dakika, var. Tamam. Göçebe olarak yaşayan ailelerin hayvancılık yapmak amacıyla oluşturduğu geçici yerleşmelerdir. Şimdi göçebe olarak geçici yerleşme içerisine geçici diyor. Ha. Şimdi mesela normalde hayvancılık yapılan yer neresi? Mezradır, obadır. Geçici dediği için arkadaşlar burası obadır. Tamam mı? Yani geçici dediği için oba. Yani e, mezra e, aslında mezra sürekli köy altı yerleşimdir. Yani burada kalınır arkadaşlar. Yani mezralarda kalırlar insanlar. Çünkü sürekli yerleşmelerdir mezraya. Şöyle diyeyim, mezraya süreklidir diyeyim. Yani süreklidir. Yani bu geçicidir. Geçici. Ama soru da zorluyor. Mesela göçebe falan diyor. Yani hani çadır madır falan dese hemen obayı işaretlerdik ama yani güzel. Genellikle ilkbahar ve yaz mevsiminde yüksek kesimlerde gür ve ot toplarını hayvanların otlatmaya çıktığınız yerler neresidir? Yaylalardır. Var mı? Var. Hangisi yanlış? Hangisi yok? B seçeneği mezra yok arkadaşlar. Şimdi diğer sorulara geçelim. Yani bu soru da güzelmiş ha. Evet, yirminci soru. Genel ağı yaygın kullanılmayan nesillerin teknoloji adaptasyonuyla yaygın kullanılan nesillerin durumu farklı gösterir. Ekonomik ve sosyal hareketlerin belirlediği yaş aralıklarına kuşak ismi verilir. X kuşağı. Yaklaşık olarak bin dokuz yüz altmış beş seksen yıllar arasında doğanlar. Z yaklaşık olarak iki bin bir sonrası doğanlar. Bir de bunun herhalde milenyumu <laughs> var. Şimdi bakalım X kuşağı. Şimdi, yukarıda verilen X ve Y kuşağı, X ve Z kuşaklarının karşılaştırmalarının hangileri yer değiştirirse verilen bilgi daha uygun bir ifade olur. X kuşağı yüz yüze iletişimi tercih eder. Evet, doğru. Ee, bir konuşmaktan çok cep telefonuyla gerçekleşir. iki bin birler diyor arkadaşım, muhtemelen sizden bahsediyor değil mi? Yani iki bin bir ve sonrası doğanlar için. Ee, gerçek arkadaşları tercih eder. Evet. Sosyal ağlardaki arkadaşlık kurar. Aynen. Yani dedeleriniz çok fazla sosyal ağda takılır mı? Takılmıyor değil mi? Ee, teknolojik gelişme adapte olmakta zorlanır. Evet, zorlanır. Teknolojik gelişme rahatça adapte olursunuz. Z kuşağı diyeyim. Sizsiniz diyeyim. <laughs> Tamam. Genel ağ yoluyla bilgiyi kısa sürede geniş kitlelere iletir. Hmm, X kuşağı bunu yapabilir mi? Bunu yapabilen kuşak kimdir? Bu Z'dir arkadaşlar. Ee, arkadaş ortamı bilginin çevreye aktarımı yavaştır. Bu da X ortamıdır. Yani şunlar dört numara olacak da bakalım. Teknoloji kullanım kılavuzunu tercih eder. Kullanım kılavuzuna ihtiyaç duymadan hemen adınız, telefonu hop hemen aç, ne var hepsini biliyorsunuz. Bu yüzden doğru cevap ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. İlginç. yirmi bire yaklaşayım şöyle.
yirmi bir. Bir ülkenin idari sınırları dahilinde bulunan ancak gümrük bölgesi dışında bırakılan ülkenin diğer kesimlerinden farklı olarak ihracat artışına yönelik bir takım ekonomik ayrıcalıkları tanıdığı bölgelere serbest bölgeler denir arkadaşlar. Ülkemizde serbest bölgelerin kuruluş amaçları arasında ne demiş? Ee, ihracat odaklı üretim ve yatırımları desteklemek. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. İhracat odaklı üretim ve yatırımları desteklemek. Bir olmayanı atalım. Uluslararası ticaretin gelişimini desteklemek. Yani uluslararası ticaret içerisinde zaten burada e, ülkeye yabancı yatırım ve teknolojik girişimini teşvik ediyorsa uluslararası ticareti de e, desteklemek olması gerekiyor. Ülkeye yapılan yabancı yatırım ve teknolojik girişim teşvik etmek, evet bu da var. O yüzden doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? E seçeneği olmuş oluyor. Bir arada hani buna benzer şey var mesela organize sanayi bölgelerinin kuruluş amaçları. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Serbest bölge ve organize sanayi bölgeleri. Şimdi gelelim yirmi ikinci soruya geçelim. yirmi ikinci soru. Evet, yeni konulardan birisi, böyle hani çok e, aşina olmadığınız şeylerden birisi arkadaşlar, bu sorulardan birisi. Yani coğrafi işaret eşleştirmelerden hangisi doğru verilmemiştir? Şimdi şuraya bakayım. Coğrafi işaretler tüketici haklarının korunması, ürünlerin gerçek üreticilerinin haklarının korunması, taklit ürünün engellenmesini ve bölgesel kalkınmayı sağlayan unsurlardır. Haritadaki coğrafi işaret. Şimdi bir numara neresi? Afyon. Afyon'da ne var arkadaşlar? Sucuk. Afyon sucuğu. Coğrafi işaret tescilli midir? Evet. beş numarada hangi ilimiz var? Çorum. Leblebi. Leblebi coğrafi işaret midir? Evet. iki numaralı alanda Erzurum var. Bunlar taşa benziyor biraz da. Aslında taşa dursun ya, bir dur bakalım bir. üç ee, numarada Antep var. Antep'in neyi meşhur arkadaşlar? Fıstığı coğrafi işarettir. Doğru. dört numaralı olan Antalya. Heh, daha şimdi bulduk. Antalya. Bu ne arkadaşlar? Bu Çin'i. Yani Çin'i Antalya'da değil. O zaman bu Erzurum'daki nedir? Oltu'dur. Coğrafi işareti sembolüdür. Yani Antalya'da değil, coğrafi Çin'i kimin işareti arkadaşlar? Çin'i işte seramik Kütahya'nın coğrafi işaretidir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği olmuş oluyor. Soruları beğendim. Ciddi anlamda güzelmiş. Güzel diyebilirim arkadaşlar. on üzerinden sekiz veriyorum bu denemeye. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.